The battle. All troops deployed.
Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayım arkadaşlar, tek girdim. Ee, beş yüz milyonuncu video denemesinin üzerine hoş geldiniz. Bizim T R beni kafa yedirtecek. Daha doğrusu M L B B bana kafa yedirtecek. Nerede saçma sapan insanlar var. Uğraşıp uğraşıp duruyorum ya. Oğlum eşleştirme sistemi çok acayip şu an. Yani herkes bir acayip oynuyor. Gidiyor mistik ne bileyim on yıldız atıyor. Boşuna yüz yıldız oluyoruz bak valla. Kanka o ne la, üçte bir can attı bir tane skill'in. Benim de atar. Peki. Orman ne bizde ya? Kalkan. Yazamıyorum da bu telefonda kolay kolay. O ne oğlum? Bu arada piklere falan hiç adam akıllı bakmadım. Bakacağım tekrardan. Neyse, eşleştirme sistemi çok kötü ya. Kaç yıldır video çekmeye çalışıyorum. Yayın açacaktım. Ee, bu videoyu çekeyim dedim. Sonra yayın açayım dedim. Beşinci elim anasını satayım. Çekemiyorum ki açsam. Kazandınız mı orayı? Güzel. İyisiniz iyi. Bakalım, umarım bu video olur arkadaşlar. Yoksa bugün video atamayacağız. Bu videoyu izliyorsanız eğer bu olmuş demektir. Eğer izlemiyorsanız bırakmışım demektir. Gerçi izlemiyorsan bunu nasıl anlayacaksınız bilmiyorum ama aslında olduğu kadar. Hani ben sana lane dondurursam sen hiçbir şey yapamayacakmışın gibi geliyor kanka. O çarla o kadar pasif oynanmaz. Kaybol. Ha da kaçırdım minyonu. Matilda mı salmışız biz? Eyvah eyvah. Gelsene buraya, bekle ya. Aman bu hiç farm alabilecek bir tipe benzemiyor. Agresif de oynamıyor. Saldırsam da kesemiyoruz. Hiç gerek yok o yüzden. Dur bakayım. Hı. Kaçır kanka. O da gitti. <laughs> Ya bir elinde Hanabi var, yapma ya. Şuna hasar niye yemeyeyim? Mino sen de ölme kanka. Şöyle pasifle vuruyorum birazcık. Aslında kalkan şey dedikten sonra bir haya geleydi bunu keserdik ama. Ha bir de ne oluyor biliyor musunuz mu? Oo. Deneyebilirim oraya git. Denemem. Şu an hiç denemem. Umurumda bile olmaz vallahi. Bir de ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ya karşıya geliyor işte tank oynayan çocuk. O yakala gelmiş diyor yapıyor kardeşim falan filan. O, her şey mükemmel, hiç sıkıntı yok. Ondan sonra izliyor benim videoları. Orada benim bir tane para var. Tank oynuyor genelde. Onun olduğunu da biliyor. Tank almış. Presi de A D C almış. Bizimki de tank oynuyor. Gelmişler buraya abi. Yapışıyorlar lane'e. Ormancısı bir de herkes buraya oynuyor. Dakika beşte dört kere falan geliyorlar işte, siz düşünün. Neyse düşürüyorlar düşüyorlar. Hani beni çok seviyordu ya daha demin. O Lia falan filan ediyordu. Tank diff. A D C diff başlıyor yazmaya. Allah Allah Allah. Uğraşır mısın uğraşmaz mısın?
Kanka birazcık vurmam lazım. Öldüm herhalde.
You have been slain.
Of. Boş denemeydi. Benim hatam. Neyse işte başlıyorlar arkadaşlar yazmaya. Ondan sonra ne olduğunu da anlamıyorum yani. Neyin şeyi bu? Sinir oluyorum. Çok da sinir olmuyorum da. Yine de adamın deli ediyorlar. Terizle orada ne yapıyorsunuz? Bir de mi açıyorsunuz? Açamazsınız ki siz mi de? Bu çocuk burayı zorlar ama bayağı.
Ult is not ready.
Şöyle atayım da.
An enemy has been slain. Ult is not ready.
Kanka her şeyin duramaz ya. Ben böyle seni sabaha kadar keserim herhalde. Aa, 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 aa. <laughs> Ya Terizle hepsinin yüzünden yaşıyoruz ha bunları. Ne yaptık biz şimdi burada? Ne yaşadık anasını satayım? Neyse arkadaşlar, ondan sonra ben itemleri bir bitirdim. Maç yirmi beş dakika falan sürdü. on numara bir maç bu arada. Maçı kaydettim. İstiyorsanız tekrarını alıp atarım. İsteyin ne olur. Ben de atmak istiyorum çünkü. Tekrar sevmediğinizi bildiğim için böyle bir şey diyorum şu an. Ee, istiyorsanız cidden atarım.
Take down the Lord.
Öyle. Ondan sonra içinden geçtim çocuğun. O nasıl kuduruyor? O hani o yazınca hiç sıkıntı yok ya. Ben yazdım bu sefer kolaydı molaydı. Nasıl kuduruyor? Yok işte neymiş eşleş lan adam mısın lan şöyle lan böyle.
Slain the
Ne oldu kardeşim? Yani kolay maçtı. A D C diff'ti.
turret.
Kafana vurduk diye mi bunlar ya? Ne oluyor ya? <laughs> Neyse. Öyle işte arkadaşlar. Oyunumuza bakalım artık. Kanka yani ne yapacaksın? Keseceğim mi? Odette geliyor bu arada. Oraya hamle yapmam.
Initiate retreat.
Mino'yu sevdim. Mino güzel bakıyor haritaya bak. Direkt geliyor.
Ally has been slain. Killing spree.
Hemen bir tık boşa gitti. Kule şundayken takmayın. Oraya saplamıştım.
Double kill.
Saf mı girdin? Hayır. Saplamıştım lan. Neyse işte. Durum bundan ibaret. Acayip acayip insanlar. Bunlara takılmıyorum bu arada. Ha. Siz bir aileyiz burada. Paylaşıyorum sizlerle. Öyle takılan bir insan değilim. Kaybederim. Kazanırım. Çok da önemli değil. Al kardeşim onu da sen al.
Good game.
beş girmiyorum, bir şey yapmıyorum. Global girmiyorum, bir şey yapmıyorum. Maç dediğin kaybedilir. Zaten eşleştirme sistemi kötü. Öyle. Şimdi gidelim. Şu altımızı bitelim. Terizla reisim. Ben otoban ettim üstü midi. Sen hala burada takılıyorsun ya. Bir kuleyi açamamışsın kardeşim. Ben senin verdiğin emanete böyle mi sahip çıktım ha? Ayıp değil mi?
Ult is ready.
Güzel. Al bunu da. Şimdi oradan bir şey çıkar mı? Hmm. Alfa Reis birazcık sıkıntı. Şöyle seni... Oy. Hiç kaçmayacağım. Keseriz herhalde. Bir de skill dönse keşke.
You have been slain.
Anasını satacağım böyle. Meta değil ki arkadaşlar çar ya. Vurmuyor ki, ne yapayım.
Ally has been slain.
İki tane item bitirdik yani. Adamdan bir K öndeyim. Bir tane itemi var. Bende üç tane item var ayakkabı dahil. Onda iki tane. Ama kesemiyoruz gördüğünüz üzere. Yapacak bir şey yok.
Double kill.
Arkadaşlar şu an cidden metası değil. Yani oynamam normal şartlarda. Zaten çoğunlukla farklı A D C oynuyorum da. Normal şartlarda oynamam yani. Kısaca bu. Vurmuyor, görmüyorsunuz mu? Şuraya bir tane sallayayım.
Been destroyed.
Gideyim mi lan? Lan nerede?
Ult is not ready.
Lan hepiniz nasıl kaçtınız bir anda? Dur şunun ultisini yemeyelim. İlhamım boşa gitti. Buna üzüldüm. Yakala buna üzüldü. Ha, Mino. Mükemmel tuttular bizi arkadaşlar. Adamlar Hanabi Odetta kombosu yaptı. Öyle bir şey mi var ya?
You have slain an enemy.
Şunu saplayayım da orta. Oğlum vurmuyor. Baksana şuna. Yüz yüz ya. Vur la biraz. Vur vur. Allah Allah. Alacağım mızrağı ben vuracağım şimdi. Tövbe ya. Alacağım mızrağı ben saplayacağım şimdi adamlar. Git çık şuradan.
Initiate retreat.
Elleme lan. Hiç umurunda mı? Alfa ulti atacaksan at. Kanka bu da deli herhalde ha. Gel buraya. Hah. Gelmedi. Hay YouTube. Hay kardeşim hay. bir dört. <laughs> Ulan düzgün oyna çocuk. Artık şu kritiğin de bitmesi lazım ya. Cidden artık vurmak istiyorum çünkü. Nistar'ı duvara sapladık. yüz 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 yüz. O ne öyle?
Ally has been slain.
Ben de Zesk ulti açtı. Tarıyor sanıyorum. Yanına gidecektim çocuğun.
Ult is ready.
Mino sıkıştır kardeşim arkadan. Ama sıkıntı da olabilir orası. Peki. Çıkalım buradan. Gideyim üstüne. Ulan Zesk. Oğlum kimi yerdeysek beni deli ediyor ya. Biri öldü. Biri kuleyi sattı. Oyna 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 oyna.
Launch attack.
Yolunu yoluna atarcasını. İt burayı da. Öyle işte arkadaşlar. Bir de olay ne biliyorsunuz mu? İki giriyoruz. Üç pre geliyor. Almışlar aralarında bir tane kızı. Yani şimdi kimseye laf etmek istemem.
Been slain.
Ama bir tane kız güzel oynayan bana denk gelmedi. Şu an illaki vardır. Onda sıkıntı yok. Bana henüz denk gelmedi. Onun peşinde geziyorlar bir de. Alıyorlar tankı, salıyorlar kıza midi. Aa canım benim oyna ileri geri. Ha ha. Aa, şamarı bir vuracaksın ağzına. Gottrikler ya. Kesin ya. Bir de onlarla uğraşıyoruz ha. Kaybetmek umurlarında değil ki. Kardeşim gider misin? Benden uzak.
İlla ilham açıp tarayalım mı güzel kardeşim? Seni de şöyle saplasak nasıl olur? Hah, kritiği bitirdikten sonra nasıl vuruyor? Şöyle bir tane de sana. Kanka bir Q döndüremedim ya. O da uça uça gidiyor maşallah.
Your team destroyed a turret.
Hı. Öyle işte arkadaşlar. Geliyor kız oynayan. Ya Kagura oynuyorum da Valir counterlıyor. Valir'i banlamam lazım. Diğeri de diyor ki banla canım. Allah'ım <laughs> yarabbim. Banlıyor Valir'i, salıyor Fanny'yi. Fanny problem değilmiş gibi. Görmemişler ki arkadaşlar. elli, elli yıldızın üstünü görmemiş ki adamlar. Ondan sonra geliyor karşıya bir tane O T P Fanny. İşte bilmem beş yüz yıldız. Abi, abi Fanny ne kadar vuruyormuş. Adamlara bak, Odetta şey kombosu yapıyor. Sizin bu kombolar beni bugün benden alıyor arkadaşlar. Bana bir ultisi yemek istemem. Gidiyorum geliyorum Lord alıyorum ya. Ben nasıl bir kralım. Bu arada arkadaşlar bir like atarsanız çok sevinirim. Azıcık keyfim yerine geldi ya. Şunların taklitini yapınca. Bir like atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de bu güzel kardeşinize abone olarak destek olabilirsiniz. Adamsınız, cansınız, seviliyorsunuz, bir tanesiniz. Güzel. İttik burayı. Şimdi Minocum, seni sevdim bebeğim. Beni güzel korudun. Skorunun hiçbir önemi yok. elli kere de ölsen görevini yap. Hiçbir önemi yok. Gir oraya. Çok uçtan çekmedim ya. Büyüttünüz mü? Ne yaptınız onun şeyini? Bir de önce televizyonun girmesini bekledim. Ha, ona göre oynadım. Baya çok boş skill attın kanka. Gidiyorsun geliyorsun, sağ yapıyorsun, sol yapıyorsun. Direkt W W ulti yani. <sighs> Hadi Zed kaç. Farmımız iyi. Ölmeseydik güzel olacaktı. Ama tankımız ölü müydü bizim? Yok, tank yeni ölmüş. Biz sattık. Ha, ben Terizla'nın girsin diye bekledim. Ultisini multisini almıştım Instar'ın. Dedim şunları birazcık ittireyim, o ara yakalandık. Instar zaten Moskov'un bir tık counter arkadaşlar. Kafana bir şey attığı zaman yamuluyorsun direkt. Adam kendi çevresini koruyor. Kanka bence artık alabilirim ya. Bam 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 bam. Şimdi duvar rüzgarına gerek var mı? Var.
An enemy has been slain.
Instar gel. Ya da gelme ya, uğraşamam şimdi seninle. Ee, duvar rüzgarı almasak. Ama almamız da lazım. İnsan ultisindeyken Q atamıyorum zaten. Öyle işte arkadaşlar. Eğer o videoyu istiyorsanız like atın, istemiyorsanız like atın. Ben de anlayayım ki sizin o videoyu istediğinizi. <laughs> Aha bak geldim şu an, gördün mü? Yine oynardık lan. Bam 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 bam. Ya oğlum. Kim vuruyor o hasarı? Odetta mı vuruyor?
Your team destroyed
Bana bir canı sıkılmış kalkan basmış arkadaşlar.
Initiate retreat. Slain.
Q dönmüyor. Kanka gelmek isterim ama gelemem ki. Ne yapacağız? Sen işlerine gireceğim, ben kalacağım aralarında. Var değil mi ulti?
An ally has been slain.
Minyonlardan can çalayım dedim de bu ne? Ne oluyor? Ben anlamıyorum ki oğlum. Bak başladık yine dört kişi beş kişi tek tek ölmeye ya.
Initiate retreat.
Ha, uf. Sinirim bozuluyor. beş bin yedi yüz vurmuş. Başlayacağım kuğusuna gölüne bunun da.
Our turret is under attack.
Tiltim arkadaşlar, kusura bakmayın ama. Ya Mino'muz var. Terizla'mız var. Mino girecek. Terizla atlayacak. Arkadan bizim... Ee, ama bak şunu yapacağız. Anladınız mı? Ama bunu beş iken yapacağız. Bak iki kişi üç kişi canlarını okudunuz. Canlara bak. Ama bunu beş iken yapacağız arkadaşlar. Yani bu kadar zor değil. Sen de öleceksin muhtemelen. İyi bari skill'in döndü. Oynayabilir miyim? Ona ne avradın? O ne öyle? Girilmez ki. Şu duvar rüzgarının bitmesi lazım.
Our turret has been destroyed.
Ormanı almışlar. Burayı itmeli miyim? Gelirler mi? Bu video şey oyunculuktan çok birazcık sohbet niteliğinde oldu. Haberiniz olsun. İçimi dökmem lazımdı. Beni sinir ettiler.
Ult is not ready.
Bak ulti atsan direkt aslında halledeceğiz ama. Ne o içerideki Terizla mı? Geliyorum. Tamam birebir. Sıkıntı yok. Saldır saldır saldır. Bak Matilda'da da U yokmuş. Saldır. Ama saldırın ki oynayalım değil mi? Bu kadar ya.
Double kill. Attack. Triple kill. Our turret is under backup.
Beni niye deli ediyorsunuz oğlum siz? Elleme elleme.
Initiate retreat.
Güzel. Vermedi mi manyağı? Lan beş yüz tane şey verdim, manyağı mı vermedi? Şunu yapacaksınız. Sabahtan beri niye beni deli ediyorsunuz ya? Allah Allah. Kanserim zaten, tiltim ya. <laughs> Geçmiş böyle benim. M V P Los, M V P Los, M V P Los, M V P Los. <laughs> Neyse arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bu kardeşinize destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Terizla gibi bir çarla üç nokta sekiz puan aldığın için seni tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bugün tek video olsun.